Merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Az önce tatilde ne yapacağız arkadaşlar anket düzenlemiştim. Büyük bir oranda, yüzde altmış gibi bir oranda mezunlar biz zaten evdeyiz hocam demişler. Canım mezunlar, siz programlarınıza aynen uymaya devam edin. Dersinizi çalışın. Hiçbir şey yok. Sizin için değişen hiçbir şey yok. Aynen devam. Süper. Benim şu an sözlerim on ikinci sınıflar ve dershaneye giden mezunlar için geçerli. Arkadaşlar yoğun bir tempodasınız. Yorumlarda da görüyorum. Kendi öğrencilerimde de görüyorum. Herkes çok yorgun ve bitkin. Arkadaşlar tatiller açıkları kapatmak için çok güzel fırsatlardır. Ancak aynı zamanda yenilenmenizi de bekliyoruz sizden. Yani benim beklentim belki zor gelecek size ama yarın hiçbir şey yapmayın arkadaşlar gerekirse. Yani yarın geç kalkın mesela. Çünkü bayağıdır uyumuyorsunuz. yedide altıda yola çıkanlar oluyor. Biz küçük bir ildeyiz. Belki büyük ildekiler çok daha kötü trafiklerle boğuşuyorlar. Zamanlar hep yolda eriyip gidiyor. Yoruluyorsunuzdur arkadaşlar. Öncelikle bu tatilde çok güzel bir uyku sistemi istiyorum. Uyumanızı istiyorum. Sonrasında eğer fırsatınız varsa otuz dakikalık yürüyüşler ya da meditasyonlar işinizi görecektir. Bazıları evden çıkmak istemiyor. Yani bir sınavı düşünmeden bir otuz dakika ayırmanızı istiyorum arkadaşlar kendinize. Sonrasında yine rehberlik öğretmenlerinizin planlarını ya da kendi planlarınızı, programlarınızı ya da YouTube'daki değerli hocalarımızın programlarını uygulayın. Zaten herkes sizler için bir şeyler yapacaktır, yapmaya çalışacaktır. Ben kendi çapımda arkadaşlar deneme çözümlerime devam edeceğim. E, tabii ki işte permütasyondan, e, şu an aklımda permütasyon vardı ve problemlerden arkadaşlar sizlere onar soruluk, on beşer soruluk bir video hazırlamayı düşünüyorum. Umarım başarabilirim. Umarım faydalı olur daha doğrusu. Ama dediğim gibi benim şu an sizden asıl istediğim şey kesinlikle dinlenmeniz arkadaşlar. Ya dinlenin deyince de hani işte pijamaları giyelim, yirmi dört saat hiçbir şey yapmayalım demiyorum ama arkadaşlar biraz dinlenip evin keyfini çıkarmanız gerekiyor olabilir. Çünkü sürekli yollardasınız. Sürekli kurslardasınız. Bunun farkındayım. Bu dediklerimi dikkate alırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Zaten birlikte yine deneme çözmeye devam edeceğiz. Yine videoların altında konuşacağız. Kendinize çok iyi bakın şimdilik. Görüşmek üzere.